İhlas Vakfı vesilesiyle Ahmed Cüzeyri Hazretlerinin ismini olan külliyemizin açılışını yapıyoruz. Allah-u Teala hisse sahiplerimize ve emeği geçenlere su gibi etsin. Kes mesela. Allah-u Teala kutlu mübarek etsin. Güllerini taşlamayın mesela. Bir çek çek edin mesela hemen. Maşallah. Allah-u Teala Ahmed Cüzeyri Hazretlerinin ismini olan külliyemizde emeği geçenlerden, sebep olanlardan Allah razı olsun. Sonsuz teşekkür ederiz efendim. Burası e, su kuyumuz efendim. Burası da şadırvanımız, şırıl şırıl sularımız akıyor. Allah-u Teala Ahmed Cüzeyri Hazretleri'nin ismini olan külliyemizde emeği geçenlerden, sebep olanlardan Allah razı olsun. Sonsuz teşekkür ederiz. Burası güneş enerji sistemimiz efendim. Bugün İhlas Vakfı vesilesiyle Afganistan'da Ahmed Cüzeyri Hazretleri'nin ismini olan külliyemizin, su kuyumuzun, medresemizin, şadırvanımızın açılışını yapıyoruz efendim. Külliyemizde açarken Elifba cüzlerimize, külliyemize, Kur'an-ı Kerimlerimize, Elifba cüzlerimize, e, talabalarımıza hediye ediyoruz. Alıvermesen yine de uğur vereyim bana. Alıvermen yine uğur veren köpler sizlere. Alın canım. Misafirlerimize yemeklerimizi hazırladık ve talabalarımıza ve yoksul ailelerin çocuklarına, ihtiyaç sahiplerine yemeklerimizi hazırlayarak gelen misafirlerimize sofralarımızı serdik. Allah razı olsun. Gelen misafirlerimize, talabalarımıza bu şekilde yemeklerimizi hazırlıyoruz efendim. Maşallah, maşallah.